Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Para Havadis olarak airdroplara ve whitelistlere öncelik tanıyoruz sevgili dostlar. Ee, YouTube kanalımızda düzenli olarak çekilişler yapıyoruz. Bu haftanın çekilişi şu arkadaşlar: hafta başı piyasalar tedirgin, ne yapmak lazım adlı video. Videoya beğeneceksiniz, altına bir tane yorum bırakacaksınız sevgili dostlar. Ne yapacaksınız? Çekilişe katılacaksınız. Önümüzdeki pazartesi saat akşam dokuzda canlı yayınımız var. Canlı yayında canlı bir şekilde kazananları açıklayacağız. Yine düzenli bir şekilde airdropları paylaşıyoruz. Bu airdroplara form dolduruyorsunuz. Sosyal medya görevleri yapıyorsunuz. Çekilişe katılıp kazanma ihtimaliniz oluyor. Yine whitelistlerde ne var arkadaşlar? Listelenen fiyatlarından daha ucuza alma şansınız var. Tüm paylaşımları Telegram adresimizde düzenli olarak yapıyoruz. Para Havadis adlı bir Telegram adresimiz var. Buradan takip edebilirsiniz. Analizleri ise Para Havadis adlı Twitter adresimizde düzenli bir şekilde paylaşıyoruz. Bu Twitter adresimizde takip etmeyi unutmayın sevgili dostlar. Tabi gerek çekilişler, gerek airdroplar ve gerek whitelistleri kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım. Bildirimleri açarken de tümü seçeneğini işaretlemeniz lazım. Bazı fırsatlar saatlik geliyor, bazı fırsatlar günlük geliyor. O yüzden kaçırmamanız için bildirimleri açmanız lazım sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, bir airdrop var Gateio borsasında. Onu anlatacağım. Z K T token'ı airdrop ne yapacak? Şey, Gateio borsası listeleyecek sevgili dostlar. Çeşitli etkinlikler var burada. Z K katılarak, yatırarak da ne yapabiliyorsunuz? Etkinliklere katılabiliyorsunuz. Ee, işte e, ne kadar çok Z K T Gateio borsasına yatırırsanız o kadar çok ödül kazanabiliyorsunuz. Ee, veya veya sosyal Twitter, e, Twitter e, sosyal medya görevlerini yaparak da yine çekilişe katılıyorsunuz. E, ben bugün size yine e, Twitter sosyal medya görevleri yaparak e, bedava Z K T token çekilişinize, çekilişe nasıl katılır onu anlatacağım. Ama dediğim gibi e, borsaya Z K T token'da yatırarak ne yapmanız lazım? Yapabilirsiniz. E, öyle de katılabilirsiniz. E, standart görevler var arkadaşlar. Tabii Gateio borsasına üye olmanız ve K Y C doğrulamanızı yapmış olmanız gerekiyor. Gateio borsasına üye değilseniz hala Videonun altında Gateio borsasına nasıl üye olur, nasıl K Y C doğrulaması yapılır linkimiz var. Ayrıca e, komisyon indirim linkimiz var arkadaşlar. Gateio borsasına hala üye değilseniz videonun altındaki komisyon indirim linkle ne yapabilirsiniz? Üye olabilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi gelelim ee, nasıl katılacağız onları anlatalım sevgili dostlar. Şimdi e, size verdiğim linkten forma ulaşıyorsunuz. Belli sosyal medya görevleri var. Burada G T kullanıcı adı falan yazıyor. Şöyle tıkladığımızda adamcığın yanına tıkladığımızda şöyle kopyala dersek, kopyala dersek şu Telegram'ımızı kapatalım, çok öttü. <clears throat> Evet. Kullanıcı ismimiz, mail adresimiz oluyor arkadaşlar veya başka bir şey yazdıysanız da olabilir. Girişi yaptık arkadaşlar. Twitter adresimizi follow yapacağız. Follow diyeceğiz. Evet, şuradan continue diyeceğiz arkadaşlar. Ee, şöyle Telegram grubu var. Ona dahil olacağız. Biz daha önce dahil olduğumuz için hızlıca geçiyorum ben. Bir retweet, retweet görevi var. Onu yapacağız. Yani şuradan continue diyoruz. Pardon, çok özür dilerim. Retweet'i yapmadık herhalde. Şöyle retweet yapalım. Evet, şöyle continue diyoruz. Şimdi bu diğer sosyal medya görevleri var arkadaşlar. Bunları yaparsanız daha çok çekiliş hakkına sahip olursunuz. Şu an on iki tane çekiliş hakkımız var. Sırayla yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii biz bunları daha önce hepsini yaptığımız için ben böyle hızlı hızlı geçiyorum. Ee, sizinki bu kadar hızlı olmayacaktır. Biraz zaman ayırmanız lazım. Evet, zaman ayırmanız lazım. Şöyle biz yazalım Para Havadis diye. Ee, o yapa dursun. Ben de şu forma bakayım. Form dört ne diyor? Tamam, form dört bizim çok alakalı değil. Evet. Şöyle inelim aşağıya doğru. Ee, diğer follow'ları e, yapabilirsiniz. Telegram adreslerine dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Burada Rusça kanalı, İspanyol kanalları falan var. Bunlara dahil olabilirsiniz. Görevlerin hepsini yapacaksınız arkadaşlar. Görevlerin hepsini yaparsanız daha çok daha çok ne yapacaksınız arkadaşlar? Şurada bir iki soru var. Like, ıvır zıvır. Burada gel, onları cevaplarsanız da daha çok soru hakkınız var arkadaşlar. Yine YouTube'u takip edeceksiniz. Ya detaylı dediğim gibi tüm bu formları yaparsanız daha çok çekiliş hakkına sahip olursunuz sevgili dostlar. Bunları da ne yapmayın, unutmayın. Şöyle ben sizin çok zamanınızı almamak için birkaç tanesini yapayım dedim ama hepsini de yapmış olduk yani bu arada. Şöyle hepsini yapmış olalım. Yine burada Instagram hesabı var.
Evet, şöyle e, başka ne var? Her gün ziyaret et diyor. Uygulamalar zaten Gateio borsasının zaten uygulamalar cep telefonunuza yüklüdür. Medium adresini takip et diyor. Bir de bu kadar açılan sayfayı kapatması var. Bu Wallet nokta i o'dan bahsetmiştim size. Gateio borsasının cüzdanı, e, MetaMask gibi bir cüzdanı var. Ondan sonra başka işte Espanyol kanalı, ıvır zıvır, continue. Yani adamlar çalışıyor bu kadar kanal, bu kadar iş yani. Evet. Görevlerin hepsini yaptık. Web sitesini takip edelim. Onu da zaten yaptık. dört saniye sonra deneyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bakalım kazanana ee, ne hediye edecekler? üç bin doların, dolar değerinde Z K T hediye edecekler sevgili dostlar. üç bin dolar değerinde Z K T hediye edecekler. Ee, ne zaman hediye edecekler? Şuradaki üstteki gün sayacı yazıyor ya, siz artık videoyu ne zaman izlerseniz o sayaç bitince spot cüzdanınızı zaten ne yapıyorlar? Otomatik olarak yatırıyorlar sevgili dostlar. Ona göre ne yapabilirsiniz? Takip edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz ve paylaşımların devamını gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basmayı, bize arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka proje anlatımında görüşmek üzere.